Arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altcoin'lere bakacağız. Biliyorsunuz ki üyelik kısmında altcoin isteklerini artık açık bir şekilde sizlere yayınlıyorum. Yani üyeler istiyor, sizler de bundan faydalanıyorsunuz aslında. Bugünkü menümüzde <laughs> CELER Network var, Rose var, sonra ardından e, WEMIX var, AIOZ Network diye bir şey daha var. Bunlara da bakacağız. Şimdi videoya geçmeden önce sizlere bir uyarı, bir tane de duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlarım şu an altcoin bakma zamanı değil. Bitcoin'de on dört bin riski varken normalde altcoin'ler bakılmaz. Ben de altcoin'lerin kısa vadesine değil de asıl ana desteklerine ve dirençlerine bakmak istiyorum. Sonuçta ben hala söylüyorum, son bir düşüş gelmesi lazım diye konuşuyoruz videolarda da. O yüzden böyle bir risk varken normalde altcoin'lere bakılmaz, altcoin'ler de alınmaz zaten. Bu birinci uyarım, yani bu uyarıya dikkate alarak videoyu izlemeye devam edin. Çünkü çok fazla beklentiniz olmasın bu videoda. Sadece genel yapısını bir bakmak için bakıyorum altcoin'lere. Bir de bir tane daha duyurum var. Sayın arkadaşlarım, biliyorsunuz ki hem altcoin'ler var hem de Bitcoin var. Bir tane de fan tokenler var. Şimdi fan tokenleri kendi kanalıma entegre edip sizlere yayınlamak istemiyorum çünkü karışıklık olacak ve bunlar biraz da haber bazlı aslında hareketlerini yapıyor. İki yıldır ben fan tokenleri takip ediyorum ve acayip derecede potansiyelleri var. Neden şu anda peki sizlere bunu söyledim? Çünkü arkadaşlarım risk varsa her tarafta risk vardır ama şu andan itibaren fan tokenler acayip düşük seviyelerde. Yani altlarında çok güzel bir potansiyel yatıyor. Bunlar için de sizlere ayrı bir kanal açtım. Şimdi bu kanalın kitlesi altcoin ve Bitcoin genelde. Çünkü fan tokenleri ilgilendiren insanlar kanalda belli ki yok. Çok az bir kesim var. Ben de bu karışıklık olmasın diye yeni bir kanal açtım. Evet, kanalımız burada. Zaten diğer kanalla aynı arayüze sahip şu anda kendisi. Yani bu bizim yan kanalımız gibi. Burası tabii ki daha samimi bir ortam olacak. Çünkü orada çok ahım şahım bir teknik analize falan gerek yok. Zaten fan tokenlerden bahsedeceğiz. Bir de tabii ki C Z'den bahsedeceğiz. Bu kanalda sizlere duyurmak istiyorum. Şimdi altcoin'lere geçebiliriz. Biraz uzattım videoyu, kusura bakmayın. Şimdi karşımızda CELER Network var. Kendisi ana desteğin altında arkadaşlarım. Bu bir sıkıntıdır. Mesela geçmişte burada ana desteğin altında kapatmıştı. Ardından devam etmişti yoluna, fakat Bitcoin burada yirmi beş K'ya gittiği için böyle yapmıştı. Şimdi günümüzde hem ana desteğin altındayız hem de Bitcoin'de on dört K riskleri var. Yani ben size söyleyeyim, bunu alacak olsam direkt olarak beyaz kısıma yaklaştığı an almaya başlarım. Yani yüzde kırk çökerse almaya başlarım. Genel grafiğine bakınca şu anda Bitcoin'in aynı grafiğine sahip. Yani direkt olarak bu Bitcoin arkadaşlar. yirmi beş K hareketi, ardından on sekiz on dokuz K hareketi, sonra zaten F T X borsası çöküşü. Eğer elinizde varsa ve tersteyseniz bu saatten sonra on dört K riskini bile bile kalmaya devam edin. Uzun vadeciysen zaten bırak git, başka bir şey yapmana gerek yok. Ama şu anda tehlikeli bölgede olduğumuzu görüyorum. Hatta Golden Ratio Fibonacci'yi açınca da arkadaşlarım şöyle göstereyim onu da size. CELER Network'ün en alttaki ortalaması beyaz kısımda örtüşüyor. Yani maksimum düşebileceğimiz seviye bunda sıfır nokta sıfırları okumayayım hatta beş yüz doksan beşleri gösteriyor. Eğer buraya kadar düşerse mükemmel bir alım fırsatı verecek bizlere. Ama sıfır Nokta sıfır on üç yetmiş altıyı da yukarı yönlü kırıyorsak o zaman da aynı buradaki hareketi sergilemek zorunda kalır diye düşünüyorum. Mesela burada altında kapatmıştık. Ardından iki kat vermişti arkadaşlarım. Bak mesela şuradan alsan yüzde yüz otuz dokuz vermişti arkadaşlarım. Aynı konumlardayız. Buralardan destek alır mıyız sorusunu soruyoruz. Fakat Bitcoin'de son dip aşağı kırıldığı için maalesef riskler var. Yani artık kumara döndü gibi bu iş zaten tablo bazında çok farklı bir şey de göremiyorum. Bitcoin'in tıpatıp aynısı. Yani şu anda zaten destek aldığı konum buradaki son iğneden aldığı destektir. Onun dışında pek fazla desteği ben göremiyorum bu coin'de. Evet, bir de Rose soran vardı. Ben Rose hakkında çok net yorumlar yapmıştım. Demiştim ki arkadaşlarım Rose tarafı beyaz kısımda görüyorsanız direkt olarak alıyorsunuz ve emekli <laughs> ayrılıyorsunuz diye konuşmuştum. Bir kere değdik zaten devam etti. İki kere değdik, ayı sezonunda bile iki kat verdi. Üçüncü kere temas ettik. Şimdi böyle de bir düşen trendi var. Bunu daha kıramadı. Ne yapar en fazla? Buradan tepkiyi alır ve şu kısma kadar devam eder. yüzde otuz beş kadar kazandırır. Ardından red yerse arkadaşlarım büyük ihtimalle bu beyaz kısmı aşağı yönü kırmaya başlar Bitcoin'den kaynaklı olarak. Ben bunu tabii ki beğeniyorum. Zaten arzı sınırlı. Haftalık Bollinger'ına bakınca çok daralmış arkadaşlarım. Yani artık hareket gelmedi. Gelmesini de bekliyoruz. Maalesef aşağı yönlü devam ediyor. Bizim son kalemizde bu beyaz kısım, hatta seviyesini vereyim sizlere. sıfır nokta sıfır kırk beşler bizim son kalemizdir Rose tarafında. Onun dışında coin'de herhangi bir problem yoktur. Kendisi çok sağlamdır. Sınırlı coin'lere yatırım diyoruz arkadaşlarım. Diğerleri çünkü istedikleri kadar arz basabiliyorlar ve sonsuza kadar coin'i aşağı çekebiliyorlar. Örneğin zaten Luna. Ama Rose tarafında böyle bir şey yok arkadaşlarım. Çıktığından beri toplamaya zaten başlasın hala zararda değilsin ama öyle bir coin'ler var ki örnek veriyorum I C P, örnek veriyorum Philcoin. Bunların projesi gerçekten çok güzel. Riskli varlıklar ama daha da aşağı çökebilirler. Bu coin'de öyle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bunlar bir aşağı düşüyorsa diğer arzı sınırsız coin'ler üç aşağı düşüyor. E şu anda da bunu sağlam konumundayız. İsteyen değerlendirebilir, isteyen de buralardan tutmaya devam edebilir. Düşen trendi kıramadık. Ona göre pozisyonunuzu alın. Kırarsak istiyorsanız girmeye başlayın. Kıramazsak da maalesef reddedeceğiz zaten, bunu biliyoruz. Şimdi WEMIX Network'e baktım ben. Arzına baktım. Arzı tam sıfıra sıfır değil. İsteseler hala bunu aşağı çekebilirler. Kendisinde böyle bir yapı var. Son iğneden artık destek almaya başladık zaten. Mesela desteği bir aldık son iğneden arkadaşlarım. Direkt olarak bizlere yüzde altmış üç kazandırdı. Beyaz konuma tekrardan gelirse, yani şu kısma tekrardan bir hareket yaparsa isteyen değerlendirebilir diye düşünüyorum. bir nokta yirmi üçler bunun çok büyük destek noktasıdır. Buranın aşağısı sıkıntılıdır. Kendisi şöyle bir trende takılıyor maalesef. Burayı bir türlü kıramıyor arkadaşlarım gördüğünüz gibi. Şu anda seviyesi de iki dolarları gösteriyor. iki dolarlar bunun sıkıntılı seviyeleridir. Onun dışında da alım konumu bir nokta ikiler olduğunu bize gösteriyor. Kendisi şu anda bir nokta kırk sekizlerde, yani ara konumda bekliyor. Haftalıkta bakınca zaten şu anda en büyük destek konumunda olduğumuzu görüyorsunuz. Bu da Bitcoin'i zaten bekliyor arkadaşlarım. Bitcoin'i beklemek zorundalar. Genel görünümüne bakınca buralar aslında uzun vade toplama konumdur. Ta ki az önce söylediğim beyaz kısım kırılana kadar toplama konumdur. Aşağısı zaten sıkıntılıdır. Ama kendisi kötü değil, toparlamak istiyor kendini. Beklemek zorundayız maalesef. Şimdi karşımızda AIOZ Network var. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama ben öyle okuyorum <laughs> arkadaşlarım. Umarım buna takılmazsınız. Kırılımından sonra da sert çöktü. Şimdi kendisini toparlamaya çalışıyorlar. Bayağı bir yukarıya vurmaya çalıştılar bunu fakat yemedi. Altında hala kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Bunda tehlike çanları çalıyor, ben size söyleyeyim. Arkadaşlarım böyle bir yapısı var. Zaten buranın çapını aldığında Kırılım burada geldi. Hala hedefine ulaşamamış bir grafik görüyorum burada. Normalde bu sıfır nokta sıfır yirmi üç on sekizlere kadar düşmesi lazımdı. Tabii ki hedefine gitmek isterse. Şu anda günümüzde bunu kurtarmaya çalışıyorlar fakat yemiyor, güçleri yetmiyor. Bitcoin dönemediği için bunu başaramıyorlar. Şimdi bundaki olay da şu. Bu sert iğneleri alırsanız yani çok güzel kar bırakmış. Mesela burada yüzde yüz kırk beş kazandırmış. Bunu bile alabilseniz zaten yeterli bu tür coinlerde. Ama ben bu tür coinleri uzun vadede toplayayım, daha fazla kar elde ederim diyorsanız Bitcoin'in dönüşünü beklemek zorundasınız. Kısa vadede bu tür coinler bu mumlarda çok kazandırır. Fakat uzun vade riski devam eder. Mesela sen uzun vade dersin ki e, ben şuradan uzun vade gireyim, sağlam destekle dersin. Aldığın gün seni içeriye alırlar, bırakmazlar seni daha. O yüzden bu tür coinlerde vurup kaçacaksın arkadaşlarım. Çünkü iğneleri çok sert. Bunlar çok güzel mumlar aslında. Mesela şu an kapanışı da altında yaptık. Ben buna girmem yani. Çok büyük risk taşıyor bu. sıfır nokta sıfır kırk yedi yetmiş yediler bunun direncidir. Desteği yok, bir şey yok. Alan kafasına göre almaya başlayacak artık. Güzel tarafı arzı sınırlı. Bak bu çok güzel bir olay. Yani belli ki bir yere kadar bunu vurabilirler. Ardından zaten bunu daha fazla düşüşü gelmez. Ama grafik bakımından da sıkıntıları var. O yüzden ben bunu tercih etmem ama kendisinde şöyle iğne potansiyelleri olduğu için fena değil gibi duruyor. Şimdi karşımızda Algo var. Son olarak da buna bakalım. Haftalık bazda bunun iki kademesi var. yüzde yetmiş riskin teşkil ettiği nokta şu anda burası. Burası da yüzde elli riskin teşkil ettiği nokta. Burası da zaten uzun vade topla ve bırak, artık arkana yaslan yeridir. Şu anda biz arkadaşlarım yüzde yetmiş beş riskli olan bölgenin aşağısına kırdık zaten. Artık yarı yarıya riskli olan bölgeye giriş yaptık. Genelde buralarda bayağı bir takılıyor Algo tarafı. Aşağı kırılımında ise zaten artık toplamaya doğru gidiyor kendisini. Ben bunu alacak olsam sıfır yirmilerden alırım. Buraya kadar inerse alırım. Zaten ondan sonra aşağı düşse bile önemli değil. İlla toparlayacağını biliyoruz Algo tarafının. Haftalık bazda artık bu kademeli taraftan çıktık. sıfır yirmiye kadar hedef gösteriyor. Günlük bazda böyle bir trend oluşturmuştu kendini, ardından kırılımından sonra zaten dayanamadı Algo tarafı. Tekrardan girmesi gereken seviye direkt olarak sıfır yirmi sekiz yirmilerdir. Buranın üzerine atarsa Algo tarafı kendine çok net bir şekilde zaten toparlar. Arzına bakıyorum, tam sıfıra sıfır değil, isterlerse bunu tekrardan aşağı doğru çökerttirirler. İşte bunu da maksimum yapabilecekleri seviye size söylediğim sıfır yirmi seviyededir. Onun dışındaki zaten Algo'nun toparlanma konumlarıdır. Kendisi çok hareketsiz bu aralar. Artık bir hareketin gelmesi lazım mı diye bakıyorum. E, yatay süreç diyelim, sonra sert bir çöküş oldu diyelim aynen buradaki gibi. Ardından toparlamaya başlıyor. Yani şu Bitcoin'deki on dört K muhabbeti bitene kadar maalesef Algo tarafı böyle devam edecek. Ve en sert çıkışlarda en büyük düşüşlerle başlıyor. Buradaki mumu görüyorsunuz. Mesela bundan sonra herkesin ümidi burada büyük ihtimalle kırılıyor arkadaşlarım. Ardından da Algo'yu döndürmeye başlıyorlar. Aynı taraf, aynı yatay süreç, tekrar aşağı kırma var burada. sıfır yirmiler deneme konumu, söylediğim seviyede kırarsa kendini yukarı doğru toparlar. Zaten şu aylık stokastik R S I'sine bakınca arkadaşlarım dibin dibinin dibinde sürünüyor. Böyle bir baskı var bunda. E, Mehmet Berber arkadaşım C Z ve Santos sormuş. Mehmet, bunları diğer kanalda bakacağız. Bu kanalda bakacağız. İlk başta bir açılış videosunu yayınlayayım. Ondan sonra zaten fan tokenlere ve C Z'ye burada odaklanacağız. Seninkileri de burada zaten incelemiş olacağız. Sabrın ve anlayışı için teşekkür ederim. Diğer üye arkadaşlara da teşekkür ederim. Normal Destekleyicilerime zaten ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlarım. E, son kez bu katıl muhabbetini sizlere anlatayım. Arkadaşlarım çok fazla yoğunluk yaşıyoruz. Herkesin altcoin'e maalesef bakamıyorum. Ben de filtrelemek amacıyla maalesef böyle yapmak zorunda kaldım. Zaten fiyatı öyle beş yüz bin liralar falan tutmadım arkadaşlarım. elli T L falan tuttum fiyatı ucuz olsun diye. Yani gerçekten filtrelemek için kullanıyoruz bu sistemi. Destekleriniz için teşekkür ederim. Beğenileriniz için ayrıca teşekkür ederim. Abone olanlar da aramıza hoş geldi. Tekrardan kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.